Selam sevgili arkadaşlarım. Bugün limon ve yumurtadan faydalanarak limon kremi hazırlayacağız arkadaşlar. Bu krem ne işe yarıyor? Öncelikle dudak üstündeki kırışıklıklar, alın kırışıklıkları, ciltteki koyu lekeler, güneş lekeleri, bütün lekeler arkadaşlar hepsine iyi geliyor. Yüzdeki sarkmaları toparlıyor, cildimize C vitamini katkısında bulunup kolajen desteği sağlıyor, cildi beyazlatıyor, cam gibi bir cilde sahip olmamızı sağlıyor. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Yumurtanın beyazını kullanacağız. Yumurtanın beyazını derin bir kasenin içine alıyorum. Isıya dayanıklı bir kase olması gerekiyor bu arada. Hızlı hızlı çırpıyorum. Köpürene kadar çırpıyorum. Bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz. Yumurtanın beyazını iyice çırptıktan sonra yarım limon kullanacağım. Yani yaklaşık iki yemek kaşığı limon suyu kullanacağım. iki yemek kaşığı limon suyunu da çırptığım yumurta beyazının üzerine ilave ediyorum. İki malzeme birbiriyle özleşene dek çırpıyorum. Gül suyu kullanacağım. Fakat elinizde gül suyu yoksa gül suyu yerine süt de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı gül suyunu da karışımın üzerine ilave ediyorum. Ve bal kullanıyoruz. Bal ne kadar kaliteli bal kullanırsak alacağımız sonuçlar da o kadar kaliteli olacaktır. iki yemek kaşığı bal ilave ediyorum. Ve balı ilave ettikten sonra da çok iyi bir şekilde tekrar çırpıyorum. Bir tatlı kaşığı da nişasta ilave ediyorum. Ben buğday nişastası kullandım fakat mısır nişastası veya pirinç nişastası da kullanabilirsiniz. Tekrar nişasta iyice dağılana kadar karıştırdıktan sonra ocağın üstüne götürüyorum. En küçük ocağın en düşük ayarında sürekli karıştırarak kremi pişiriyorum arkadaşlar. Kremin dibinde hiç su görmeyene dek videoda görüldüğü kıvama geldiğinde de ocağın üstünden alıyorum. Biraz daha karıştırıyorum ve son malzememi ekliyorum. Ben bugün zeytinyağı kullanıyorum. Fakat badem yağı da kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Cildinize iyi gelen bir yağdan bir tatlı kaşığı yavaş yavaş karışımın üstüne hem karıştırıp yavaş yavaş da yağ ilave edip, e, ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve yağ ekledikten sonra son çırpma işlemimizi yapıyoruz ve kremimiz hazır hale geliyor. Benim şöyle iki küçük kavanozum var. Kremi onların içine boşaltacağım. Mümkünse cam bir kaba boşaltalım arkadaşlar. Ve kremi buzdolabında muhafaza edeceğiz. on beş gün buzdolabında bozulmuyor. on beş günün sonunda cildimizdeki lekeler gitmemişse